Evet, merhaba arkadaşlar. Ben yine Börü Hoca. Evet, Börü Hoca ile coğrafya derslerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, şimdiki konumuz akarsu biriktirme şekilleri. Bundan önce akarsu aşındırma şekillerini işlemiştik. Şimdi akarsu biriktirme şekillerinden bahsedeceğiz. Akarsu biriktirmesi yapabilmesi için bütün dış kuvvetlerde bunu söylemiştik gençler. Biriktirme yapması için bazı malzemeleri toplamalı, koparmalı. Koparıp bir yere getirip oraya bırakması gerekiyor. Akarsularda mekanik ve e, kimyasal aşındırmadan dün söyle bahsetmiştik. E, mekanik aşındırma sonucunda, fiziksel aşındırma sonucunda kaynak kısmında ya da çığır kısmında orada hızlı e, akması sonucunda oradaki küçük taşları, torpakları ne yapıyor? Koparıyor. Ve bunları koparıp sürükleyip bir yere getiriyor ve oraya ne yapacak? Bırakacak. Ve oraya gelip bırakmasıyla oluşan şekillere ben akarsu biriktirme şekilleri arkadaşlar adını vereceğim. Tabi bu nerelerde olur? Dağların eteklerinde olabilir, vadi tabanlarında olabilir, dağların arasında olabilir, dağların eteklerinde olabilir, denizde olabilir, gölde olabilir. Bunu her yerde rastlayabiliriz. O zaman akarsu bir şeyler koparacak ve bunları alıp götürecek. Tabii burada bilmem gereken bir şey var. Biriktirme yapması için hızda bir azalma meydana gelmesi gerekiyor. Dış kuvvetlerin hepsinde böyledir. Aşındırma yapması için felaket derecede hızlı. Biriktirme yapması için ne olması gerekiyor? Hızın yavaşlaması gerekiyor, azalması gerekiyor. O zaman hız azaldığında oraya biriktirme yapacak. E şimdi biriktirme şekillerinin neleri var? Çeşitleri var. Onlardan bir tanesi arkadaşlar bundan önceki konularda da gördüğümüz ne ovası? Delta ovası. Delta ovası dediğimiz bir ovamız var gençler. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Delta ovasını biz nerede görmüştük hatırlarsınız. Evet, hatırlıyorsunuz herhalde. Şöyle bir şey çiziyorduk. Yani izohipsler. İzohipslerde görmüştük gençler. Şöyle bir şey çizmiştik hatırlarsanız. Sonra böyle bir şey çizmiştik hatırlarsanız. Sonra böyle bir şey yapıp şöyle bir şey yapmıştık. Ve şöyle de bir şey yapmıştık. İşte bu bizim neyimizdi? İzohipsimiz. O zaman eş yükselti eğrisi dediğimiz izohipsimizdi gençler bu. Şuraya ben ne yapıyordum? Deniz yazıyordum. O zaman orada bir tane denizimiz vardı. Doğru mu? O zaman deniz var. Oradan aşağı doğru ne iniyordu? Akarsu iniyordu. O zaman akarsu yukarıdan aşağıya doğru inecek. Ama şurada bir okum vardı. Bunu geçen derste söylemiştik gençler. Bu bizim neyimizdi? Akış yönümüzdü. O zaman akış yönü, o ok neyi gösteriyor? Akış yönünü gösterdi. Aşağı doğru aktığını gösteriyor gençler o zaman. Bu bizim e, yukarıdan aşağıya doğru aktığını gösterdi. Tamam, akarsu o zaman taşıdığı malzemeleri, alüvyon dediğimiz malzemeleri taşıyor.
Oradan bir şeyler koparıyor. Koparıyor, geliyor, geliyor, geliyor. Artık denize kadar geliyor ve artık sürükleyemiyor. Yani diyor ki aha tamam abi burada o zaman bırakayım. Denize ne yapıyor bunları? Bırakıyor. Ve denize bıraktığında şöyle bakın gençler, denize bıraktığında aslında deniz kıyımın şöyle geçmesi gerekir. Ama burada bir tane çıkıntı var. O zaman akarsu denizi doldura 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 ne parçası haline getiriyor? Kara parçası haline getiriyor. E bunları neyle dolduruyor? Alüvyonlarla. Yani alüvyallarla ve alüvyonlarla buraları, taşları, torpakları buraya getirip denizi sürekli doldura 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 devam ediyor. İşte biz buna delta ovası adını veriyoruz ama delta ovasının oluşması için birkaç tane özelliğin olması gerekiyor. Onlardan arkadaşlar birincisi, evet arada netlik sıkıntı hale geliyor gençler. Evet netleyemiyor arada. Arada netleyemiyor. Evet netledi. O zaman ne olması gerekir? Akarsu bol alüvyon taşıması gerekiyor. O zaman akarsu bol alüvyon taşıyorsa, çok taş, torpak oraya yığıyorsa delta ovası için önemli. O zaman delta ovasında ben buraya bir şeyler bıraktım. E buraya bıraktım da bunun bir şey tarafından alıp götürülmemesi gerekiyor. Ne tarafından alıp götürülmemesi gerekecek? Dalga ve akıntı tarafından alıp götürülmemesi gerekiyor gençler. O yüzden de kıyıda dalga ve akıntı olmamalı. O zaman kıyıda dalga ve akıntı olmaması gerekiyor. Yani medler, cezirler, geller, gitlerin olmaması gerekiyor. O zaman bir soru daha. Ben buraya bir şeyler bırakıyorum, doğru mu? Derinlik fazla mı olmalı? Derinlik az mı olmalı diye bir şey geldiğinde derinliği fazla olan bir yere çok fazla malzeme taşımam lazım. Ama az malzemeyle nereyi doldurabilirim? Kıyının daha sığ oldu. O zaman kıyı derinliği nasıl olmalı? Az olmalı, yani kıyımız sığ olmalı gençler. O zaman kıyımız sığsa, dalga yok, akıntı yok, geller yok, gitler yok, metler yok, cezirler yok. Bir de yukarıdan kaynaktan çok fazla malzemeyi alıp buraya bıraktı, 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 bıraktı. E o zaman alüvyon da çok oldu. Denizi çok doldurdu. İşte delta ovası için gerekli olayların hepsi arkadaşlar bunlardır. Bunların olması gerekiyor. Bunlar varsa o zaman kıyıda delta ovamızın olma ihtimali çok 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 yüksek. E Türkiye'de delta ovası var mıdır diye sorduğunuzda ele olmaz mı diyesiniz geliyor. E Türkiye'de delta ovam gerçekten arkadaşlar fazla. Tabii kıyının sığ olduğu yerlerde biraz fazla olacak. E delta ovasının en önemli özelliğini o zaman söyleyelim. Bol alüvyon taşıdığı için alüvyal torpaklar ne olacak gençler? Verimli oluyor. E o zaman verimli torpaklardır delta ovaları. Ben burada ne yapıyorum o zaman? Tarım yapıyorum. O zaman tarım için çok önemli torpaklar içerisinde yer alır delta ovası.
Delta Ovası'nın nerelerde Türkiye'de görüldüğünü arkadaşlar baktığımızda şuradan şöyle bir tane neyim geçiyor? Akarsuyum gidiyor. Bir de şuradan şöyle bir tane akarsuyum gidiyor. Biri Kızılırmak, diğeri Yeşilırmak'tır gençler. Kızılırmak ve Yeşilırmak Samsun'a dökülüyor ve Samsun'da iki tane ne oluşturuyor? Delta Ovası oluşturuyor. O zaman Samsun biraz daha diğer Karadenizlerden nasıl? Aşağıdaki oraya kadar gidebiliyor ve oradan denize dökülebiliyor. Batı Karadeniz'e gidemiyor. Doğu Karadeniz'den de gidemiyor. Orta Karadeniz'den gidiyor. O zaman Kızılırmak kıyıda ne oluşturacak gençler? Bafra dediğimiz ovayı. Yeşilırmak neyi oluşturacak? Çarşamba dediğimiz ovayı oluşturuyor. Bafra ve Çarşamba o zaman delta ovalarımızdır. Zaten Samsun, e, Samsun dediğimizde de tütün geliyor ve e, diğer tarım ürünleri geliyor. Tarımda da önemli e, merkezlerden bir tanesidir Samsun. Bunun dışında gençler, burada Bakırçay, Gediz, K Menderes, B Menderes. Bakırçay, Gediz, K Menderes ve B Menderes'imiz var. E bunlar da o zaman kıyı bölgelerde nereye tökülür? Ege'ye. O zaman bunlar Ege'de de ne oluşturuyorlar? Delta'nın ovasını oluşturuyorlar gençler. E, Delta ovasını oluşturdukları için Ege'de tarım nasıl? Fazla. Hatta hiç unutmayacağımız bir şifremiz vardı. Zühdi, zeytin, üzüm, haşkeş, tütün, incir. Bunlar Ege bölgesinde bir numaradır ve kıyı bölgelerde e, bu tarımları arkadaşlar yapabiliyorum. Delta Ovası'nda bu tarımı yapabiliyoruz. Şurada iki tane akarsuyum var. Biri Sele, diğeri Ceyle. Seyhan, Ceyhan. Seyhan, Ceyhan ise burada hangi ovayı oluşturuyor? Çukur ovayı oluşturuyor ve Adana aklıma geliyor. Ve Adana derken de aklımıza bir tarım ürünü geliyor. Pamuk geliyor. O zaman Adana'da pamuğun da olması Çukurova'da o zaman tarım açısından önemli torpaklar içerisindedir. Sebebi arkadaşlar neymiş? İşte budur. Yani Delta Ovası'nın olmasıdır. Demek ki Delta Ovası bizim için e, önemli. Özellikleri bunlardır arkadaşlar. İzoipslerde göstermesi bunlardır ve Türkiye haritası üzerinde de ve Türkiye'de de Bafra Çarşamba, Ege'deki e, Çukurova, e, bunları arkadaşlar unutmayalım. O zaman ikinciye geçelim. Delta Ovası'na benzeyen ama Delta Ovası'ndan ufaktan bir farkı olan taban seviyesi ovası. Taban seviyesi ovası dediğimiz bir ovamız var arkadaşlar. Bu neye benziyor? Delta Ovası'na benziyor. Ancak Delta Ovası'ndan bir farkı var. Ebele bir tane akarsu var, yine oku var. Tamam, mantıklı. Ancak şöyle bir tane ne yapıyorum? Deniz yapıyorum. Şimdi farkına bir bakın. Baktığınızda bu denize töküldü. Doğru mu? Denize döküldü ve denizi gittikçe ne yaptı? Doldurdu. Ama taban seviyesi ovasında akarsu tamam alüvyonlarını taşıyor fakat denize kadar ulaşamıyor.
Denize ulaşamayıp denizle kara arasına bir yere bırakıyor. O zaman bıraktığı yer deniz değil, neresi? Kara. O zaman ben buna taban seviyesi ovası adını veriyorum. Zaten ova biriktirme şekillerinden bir tanesidir, unutmayacağız. Plato'dan bahsediyorsa aşındırma şekli, ovadan bahsediyorsa e, biriktirme şeklidir arkadaşlar. O zaman ne yaptı? Tam karayla deniz arasına bir yere bıraktı. Türkiye'de bundan iki tane çok güzel arkadaşlar örnek var. Onlardan bir tanesi Sakarya Nehri. Sakarya Nehri'nin merkezine ben Sakarya ilinin merkezine de ne derim? Ada Pazarı. Ada Pazarı Ovası bu şekilde oluşuyor. Diğeri nerede? Ha, şurada. Türkiye haritasında orada. Neresi ora? Hatay. Hatay'da bir nehrimiz var. Lübnan'dan doğuyor. Oradan Suriye'ye geçiyor. Oradan gelen Asi. Asi Nehri arkadaşlar orada hangi ovayı oluşturuyor? Amik Ovası'nı oluşturuyor ve e, Hatay'daki Amik Ovası taban seviyesi ovasıdır. Sakarya'daki Adapazarı Ovası Sakarya Nehri'nden dolayı taban seviyesi ova, ovası olarak karşımıza çıkıyor. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi arkadaşlar az konumuz kaldı. Ee, neden bahsedelim? Şundan bahsedelim. O da birikinti konisi ya da birikinti yelpazesi ya da dağ eteği ovası dediğimiz, bunların üçü de arkadaşlar büyüklüklerine göre değişiyor. Şimdi ondan bahsedelim. Bir tane dağ düşünün. Bir tane böyle dağ var. Dağın üstünden ne geliyor? Akarsu geliyor. Akarsu dağın üstünden geliyor ve dağın eteğine doğru geldiğinde gençler, dağın eteğine doğru geldiğinde şurada alüvyonlarını biriktiriyor. Alüvyonlarını biriktiriyor ama küçük bir, buna birikinti koniye benzediği için konisi adını veriyorum. Ama bu belli bir bölgede biraz daha büyüyecek. Bu biraz daha alüvyonlarını büyüttü. Alüvyonlar biraz daha büyüyorsa buna birikinti yelpazesi, yelpazeye benzediği için birikinti yelpazesi adını veriyoruz. Bu biraz daha büyüdü, büyüdü, büyüdü. Ele bir büyüdü ki dağın eteğini kapladı. Buna ben dağ eteğinin ovası adını veriyorum. O zaman küçüğüne birikinti konisi, biraz daha büyüğüne yelpazesi, daha daha büyüğüne dağ eteği ovası adını veriyorum. Türkiye'de de dağ eteği ovasının en güzel arkadaşlar örneği Bursa'dır. Uludağ'ın etekleridir. O yüzden Uludağ'ın eteklerinde de buna rastlayabiliyoruz. Zaten ova dediğimde unutmuyorduk. Biriktirme şekli, plateau dediğimizde aşındırma şeklidir. Bunu arkadaşlar unutmayalım. O zaman dağ eteği ovası e, ve birikinti yelpazesi ve birikinti konisini böylelikle arkadaşlar öğrenmiş olduk.
Şimdi neye geçelim? O da bizim arkadaşlar e, kum adacığımızdır. Kum adacığı dediğimiz ya da ırmak adası dediğimiz bir adamız yer alıyor. Bu da akarsuyun kendi içerisinde olacak. Nasıl olacak? Şöyle oluyor. Böyle bir akarsu düşünün. Akarsu böyle geçerken kendi alüvyonlarını nereye bırakır? Şöyle geçerken giderken alüvyonlarını kendi içine bir yere bırakıyor. Ve yoluna sonra devam ediyor. E, o zaman şu içeride ne meydana geldi bir tane böyle? E, kumlardan, çakırlardan meydana gelen bir adaya benzeyen yapı ortaya çıktı. İşte buna kum adacığı adını veriyoruz. Kum adacığı o zaman bir biriktirme şekli, akarsu kendi içinde bir ada meydana getiriyor. Ona kum adacığı adını veriyoruz gençler. Problem yok. Son bir şey kaldı. O da Menderes. Diğer ismiyle büklüm. Büklüm büklüm aktığı için Menderes ve büklüm adını veriyorum. Biraz önce de söyledik. Nerede K Menderes, B Menderes vardı? Ege'de. O zaman Ege bölgesinde ya da e, arazinin denge profiline yakınlaştığı yerlerde akarsu yolunu ne yapar? Yolunu uzatır. Yolunu uzatıp nasıl gider gençler? Şöyle yılan gibi kıvrılıyorsa, S harfi yapıyorsa işte ona Menderes adını veriyorum. Yatağını uzattı. Aslında dümdük gitmeliydi. Dümdük gitmedi, ne yaptı? Kıvrıla kıvrıla geldi. İşte o zaman yatakta bir ne meydana geliyor? Yatakta bir uzama meydana geliyor. O zaman Menderes aslında yatak ne yapar? Değiştirir. Menderes yataklarını değiştiriyor. E, çünkü kıvrıla kıvrıla gidiyor arkadaşlar. Ama sorularda gelen en önemli şeyi, akarsu bazı yerde ne meydana getirir? Aşındırma. Bazı yerde ne meydana getirir? Biriktirme. O zaman e, Menderes hem aşınımdır hem birikimdir. O zaman Menderesler hem aşındırma şekillerinden bir tanesidir, hem biriktirme şekillerinden bir tanesidir. O zaman akarsuyumuz Menderes yaparken hem bazı bölgeleri aşındırır, bazı bölgeleri ise arkadaşlar ne yapar? Biriktirir ve biriktirme aşındırma şekilleri sonucunda da bunlar ortaya çıkıyor. O zaman biriktirme şekillerinde hızın yavaşlaması, delta ovası bizim için önemli gençler. Taban seviyesi ovası bizim için önemli. Dağların eteklerinde koni, yelpaze ve dağ eteği ovası bizim için önemli. Kum adacığı, ırman, ırmak adacıkları bizim için önemli. Ve Menderes dediğimiz hem aşınım hem birikim şeklidir gençler. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. O da bizim Menderesimiz yani büklümümüzdür. İşte akarsularımızla bilmemiz gereken biriktirme şekillerimiz bunlardır. Ne yapayım o zaman arkadaşlar? Dasvidanya diyoruz, paka diyoruz. Görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Tabii her zaman söylediğim gibi Instagram'dan takip, YouTube'dan takip, arkadaşlara önermeyi unutmayın. Ee, Das yapak arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın.